Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Bob The Robber dört oynayacağız. Başlayalım. Bayağıdır video atmıyorum. Çünkü video fikri bulamıyordum. O yüzden. Bundan sonraki videom tepki olur. Buradan bir ülke seçiyoruz galiba. Fransa, Fransa'yı seçtim. Bekliyorum ben de, bir şey olacak sanıyorum, atladım. Abonem yüz yetmiş oldu. Oyunda hırsızlık yapıyorduk. Para falan çalacağız galiba. E, nasıl yürüyecek? Kameraları da gözükmeyeceğiz sanırım. Şurada adam var, ona yakalanmayayım. Yakalanmamam lazım. Bir dakika. Yukarıda çıkamıyorum ha. Gözüktüm. Yürü yürü. Öf, kameraya gözükünce şey oluyor ya. Yürüyeceksin mi artık? Yürüsene. Yürümüyor. Kamera olmasa olacak. He tamam, ben yanlış yapıyormuşum yürümeye çalışırken. Tamam. Bir şey diyeceğim, yukarı çıkamıyorum. Şura kilitli. Bir dakika. Nasıl olacak? Yürümüyor, dur. Takıldı. Ya.
Ha, sonunda oldu. Oyun takıldı. Adama gözükmemem lazım. Ha, görür mü buradan? Yukarı çık, yukarı. Ya çıkmıyor. Kaldı. Adama ben mi zarar vereceğim? Kafam iyice karıştı. Yakalandım. Adam birini arıyor telefonla. Beni görünce öyle yaptı. Ha, öldürmem gerekiyormuş. Ben de onu gözükmemem lazım sanıyordum. Yürü. Tamam. Para çaldım. Yürü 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 yürü. Asansör var. Dur bir dakika şuradan. Gel şuraya. Şurada da paralar var. E basıyor. E yuh artık. Şifre ne ki? Uydurdum bir şeyler ama. Şifreyi nereden bulacağım? Şuradaki kapı aşağı mı iniyordu? Evet, aşağı iniyormuş. Of, asansörde de şifreliymiş ya. Şifreyi ben nereden öğreneceğim? Adam uyuyor. Bir dakika, eliyle bir şey gösteriyordu orada. Kilitlenmiş orada.
Keşke oyunu iyi, iyi öğrenseydim. Today's code. He, sıfır üç yüz kırk. Doğru mu o mu? Yazayım bakalım. Heh, evet. Sonradan anladım. Gel bakalım şuraya. Dur. Bu kolay zaten, kilitli kapıyı açmak. Dur dur. Şuradan para falan vardır. Al paraları. Şurada bir şey var. Heh, geçtim galiba leveli, oyunu falan. Levelli mi bu? E, ikinci level hangisi? Dur. Tamam. Leveller zorlaşır gittikçe kesin. Gel şuraya. Aşağı mı iniyor bu? Kilitli. Ya üf, yukarı çıkacağım. Çıkamıyorum. Olmadı, dur. Çok gitti. Döv şunu döv. Bayılttım. Şurada telefon var. Kodu bulmam lazım. Bilmiyorum kod ne. Arkadaşlar az önce oyun durduruldu hatası verdi. Ben de. Baştan başlayacağım. Tekrar oynayacağım. Yani. Of ya, sesim de kötü duyuluyor çok. Dediklerim anlaşılmayacak kesin.
Şurada bir şey var. Para. Kasıyor, donuyor oyun böyle. Ya. Yapamadım şunu ya. Aynı yerde kalmıyor ki. Hareket ediyor illa. Sonunda öldüreceğim seni bakalım. Uyu ölünce Z harfleri çıkıyor.